Herkese merhabalar. Son zamanlarda çok fazla karşılaştığımız bir dolandırıcılık sistemiyle sizleri bilgilendirmek için aslında bu videoyu çekmek istedim. Çünkü az önce de birisi aradı, yine dolandırılmış. Bu konuyla ilgili bilgi vermek istedim ve genelde bu tür dolandırıcılıklar yaz mevsimlerinde tatil kentlerinde oluyor. Az önce de Antalya ilinde olmuştu. Siz araç kiralamak için internetten araç kiralama şirketi ararken önünüze bir web sitesi geliyor ve bu web sitelerin çoğu da aslında köklü bir firma olmamasına rağmen Ford, Koç gibi firmaların isimlerini kullanarak bir güven telkin ediyorlar sizlerde. Piyasanın daha altında bir fiyata veriyorlar günlük araç kiralamalarını. Siz de nasıl olsa cebimden daha fazla çıkmayacak diye güvenip, isme de güvenip buralara ödeme yapıyorsunuz. Günlük kiralama bedeli ve depozitoyu gönderdikten sonra da bu kişiler size aracın size vale ile teslim edileceğini söylüyor ve sizin kasko bedeli olarak 20.000 TL, 25.000 TL ödeme yapmanızı ve bu ödemenin kasko sonrası hemen 20 dakika içerisinde hesabınıza geleceği söyleniyor. Siz de buna inanıp kendilerine 20.000 lira gönderiyorsunuz. Zaten araç kiralama ve depozito için 4-5 bin lira göndermiştiniz ve 25 bin lirayı aldıkları zaman telefonları açmıyorlar, mesajlara cevap vermiyorlar ve araba kiralamamış oluyorsunuz. O yüzden araç kiralamaları yaparken lütfen köklü bilindik firmalardan alın ve onların web sitesi üzerinden işlemlerinizi yapın. Çünkü siz bilinmedik firmalardan aldığınız zaman size bir form gönderiyorlar, bir sözleşme gönderiyorlar, vergi numarası veriyorlar. O vergi numarasının karşılığında herhangi bir şirket çıkmıyor. O Mersis numarasının karşılığında bir şirket çıkmıyor. Bu sebeple bu dolandırıcılığa dikkat edin ve dolandırılmayın lütfen.